Arkadaşlar kampa nereye gidiyormuşuz öğrendiniz mi?
Ulan nereden çıktı bu kamp ya, ne güzel evde yatıyordum.
Ne güzel işte, hep beraber eğleneceğiz.
Evet, Tinky Winky kampı çok sever.
Ya hadi ya, bu valide nerede kaldı? Gel size gidelim bir an önce.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Çok güzel bir kamp sizleri bekliyor çocuklar. Bu gece beraber çok eğleneceğiz. Ama önce eski halimize dönelim, ürkütmeyelim. O zaman kamp başlıyor.
Oğlum inşallah ormana falan gitmeyiz ya, gece çok korkunç olur.
Gitmeyiz herhalde ormana ya, güvenli bir yere gideriz.
Bekleyin bekleyin, siz öyle sanın.
Sucuklar dikkat! Kamp için hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim, hazırız.
Evet hazırız, bir an önce gidelim öğretmenim.
O zaman atlayın otobüslere, gidiyoruz, gelin buraya.
Aha işte başlıyoruz, inşallah güzel geçer.
Arkadaşlar gelin beraber oturalım.
Herkes hazır mı? Gidiyoruz.
Hazırız öğretmenim.
Ben de hazırım öğretmenim.
Tinky ses ver evlat.
Gidebiliriz öğretmenim, basın. Yaşasın, kamp başlıyor.
Birlikte çok eğleneceğiz, çok.
Vay çok güzel bir yermiş burası.
Öğretmenim geldik mi, geldik mi?
Az kaldı çocuklar, geldik sayılır.
Aa işte kamp alanı orada.
Evet, arabayı da şöyle yanaştıralım, mükemmel.
Yaşasın, burası çok güzelmiş.
Wednesday, Tinky benle gelin, odun toplayacağız. Hava birazdan kararır, geri kalanlar çadırlara yerleşin.
Kanka bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir yer ya. Bugün çok eğleneceğiz.
Bence de çok güzel ama inşallah soğuk olmaz ya.
Ben bu çadırı alıyorum, burası güzelmiş, göl manzaralı.
Ben de şimdilik eşyalarımı şuraya koyayım bari.
Bugün var ya çok eğleneceğiz, çok.
Wednesday, Tinky hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim, hazırız.
Birazdan hava kararacak, ne yapacağız o zaman anlatın bakalım.
Ee, yemek yapacağız.
Evet Tinky, onu da yapacağız ama başka ne yapacağız?
Ee, mangal ateşinde marshmallow kızartacağız.
Wow, ahmak bir sus. Bu gece o dörtlüyü delirteceğiz.
<laughs> Çok zevkli olacak, çok.
Hadi o zaman başlıyoruz.
Bebek asker at kanka at hadi.
Ya bunlar da nerede kaldı, bir odun getirecekler.
Şunlara bak şunlara, top oynuyorlar, biz çalışalım siz oynayın ha. Kime diyorum kime, bakmıyorlar bile, gece görüşeceğiz sizinle.
Aha geldiler işte, oh be havada soğudu zaten, ateş yaksınlar da ısınalım.
Öğretmenim odunları aha buraya atıyorum.
Tamam ben de attım öğretmenim.
Öğretmenim şöyle yapsak evet işte bunu çok güzel et pişer.
Tamam işte ateş de hazır, ben etleri getireyim. Gece olmadan bir karnımızı doyuralım. Gece çok işimiz var çok.
Vay etmeyeceğiz, oh be karnım çok aç.
Kimse etlere dokunmasın, tamam mı? Pişince yiyeceğiz.
Öğretmenim şimdiden kokusu gelmeye başladı ya.
Oturun hadi sucuklar, yemek birazdan olur. Oo, havada iyicene karardı. Bakalım et pişmiş mi? Güzel.
Öğretmenim çok karanlık oldu ya, ben korkuyorum.
Sen korkmayacaksın ahmak, bunlar korkacak.
Vay be, elinize sağlık öğretmenim, baya güzelmiş.
Evet öğretmenim gerçekten çok güzel olmuş.
Ya Tinky sen neden yemiyorsun oğlum?
Ben et yiyemem, ben vejetaryenim.
Ne? Sen mi vejetaryansın ya? Hadi git oradan be.
Evet ben sadece ot yerim.
Hmm, öğretmenim ne zaman başlıyoruz?
Bir karnımızı doyuralım da önce. Of, ellerime sağlık.
Of çok çişim geldi öğretmenim, tuvaletimizi nereye yapıyoruz?
Ardacığım ileride tuvalet olacak evladım. elli kuruş ver girersin.
Aa gerçekten mi? Nerede? Çok iyiymiş.
Ulan eşek doğadasın, ne tuvaleti, git ağacın dibine yap.
Öğretmenim işte tam sırası.
Ya tamam ya tamam ben gidiyorum, şu feneri alayım da korkmayayım. Ulan ya gece gece ormana gireceğiz.
Dikkatli ol, ayılar kapmasın.
Ulan korkuyorum zaten, bir de korkutuyor beni. Of her yer çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Şu ilerideki ağacın orada yapabilirim.
Aha işte başlıyoruz.
Ulan keşke Arda'yla gitseydik ya, o korkar şimdi.
Ya saçmalamayın oğlum ya, kaç yaşında çocuk.
Kimse var mı? Kimse yok değil mi? Kimse var mı? Kimse yok değil mi? Ayı falan yok, geliyorum bak. Tamam ya burası iyi işte, burada yaparım. Şu kenarda yapayım işte, ne olacak, kimse görmez zaten.
Arda kanka iyi misin?
Of bayağı çişim gelmiş ha. Oh be oh be.
Arda buraya baksana.
Hı, anneciğim dur yaklaşma.
Sürüden ayrılanı kurt kapar Ardacık.
Baldi sen misin Baldi?
Evet benim Ardacık. Bugün beraber çok eğleneceğiz çok. <laughs>
Yürü git lan manyak Baldi, yürü git yürü git.
Aa bu Arda'nın sesi, Arda kanka ne oluyor?
Hı, ne bağırıyor bu çocuk ya? <laughs> Belki de korkunç bir şeyler görmüştür.
İmdat kaçın kaçın, korkunç Baldi bize tuzak kurmuş, kaçın.
Ne baldisi ulan, ben buradayım. Ne oluyor?
Öğretmenim öğretmenim korkunç Baldi oradaydı. Yemin ederim gördüm, oradaydı.
Baldi sabahtan beri burada, nasıl orada olsun?
Evet kanka Baldi buradaydı yani. Kanka sen halüsinasyon gördün.
Allah Allah öyle mi? Ama çok gerçekçiydi ya.
Oo, korkunç baldi vakası demek. Durun ben size anlatayım. Bundan yıllar yıllar önce çocukları çok seven çok iyi bir öğretmen varmış. Evet yavrucaklarım, bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım.
Kanka çıkışta top oynamaya gidelim, top oynama.
Aynen aynen çok güzel olur.
Bebek asker kanka sen de geleceksin değil mi?
Gelmez olur muyum, ben gelirim tabii.
Yavrucaklar biraz sessiz olun lütfen, ders anlatmaya çalışıyorum.
Ya bırakın öğretmenim dersi ya, maç yapacağız maç?
Evet ya, ne dersi?
Çocuklara söz geçiremiyorum, ben galiba kötü bir öğretmenim. Evet, çok kötü bir öğretmenim. Çok çocuklar, dinleyin beni. Beni neden dinlemiyorsunuz? Size ders anlatıyorum.
Anneciğim gelme gelme, hayır gelme gelme hayır.
İşte çocuklar, korkunç Baldi böyle ortaya çıktı.
Ya bırakın ya bırakın, böyle bir şey olmaz, ben inanmıyorum inanmıyorum. Korkunç Baldi diye bir şey yok.
Kanka bu bir hikaye, sakin ol kanka, sakin ol.
Öğrencileri onu asla dinlemedi. O da sinirinden korkunç Baldi'ye döndü.
İnanmıyorum ya, yalan söylüyorsun, böyle bir şey olamaz.
Nereden biliyorsun? Belki de olur.
Hı? Anneciğim imdat.
Sucuklar, gelin bakalım buraya, kaçmayın.
Arkadaşlar gelin buraya, kaçmayın. <laughs>
Koşun arkadaşlar koşun, ormana doğru kaçın koşun.
İstediğiniz kadar kaçın, kurtulamayacaksınız.
Arkadaşlar geliyor mu hala, geliyor mu?
Oğlum ne yapacağız biz ya, ne yapacağız?
Arkadaşlar onlarla savaşamayız, çok güçlüler.
Wednesday ile Tinky kaçtı mı acaba?
Bilmiyorum ama inşallah korkunç Baldi onları yakalamaz.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Çarşamba kurtuldun mu? Tinky Winky nerede, o kurtulabildi mi?
Nasıl kurtulacağız bu korkunç Baldi'den?
Korkmayın arkadaşlar korkmayın, bir şey olmaz bebek asker, gidiyoruz. Aa, bırak beni çarşamba, bırak, ne yapıyorsun, bırak beni.
Ha, hayır bebek askeri götürdü.
Çarşamba da ondanmış.
Çocuklar neredesiniz?
Arkadaşlar çok korkuyorum, iyi misiniz? Gel bakalım buraya. <laughs>
Hayır, bırak bebek Tepegöz'ü, bırak.
İmdat arkadaşlar, yardım edin.
Çocuklar ders başlıyor. <laughs>
Rüzgar, Rüzgar da gitti, hayır tek kaldım, ne yapacağım?
Arda kanka kurtar bizi, kurtar.
Arkadaşlarımı kurtarmam gerek. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olun, bana destek olun. Ben de bütün arkadaşlarımı kurtarayım bunlardan.
Çarşamba, Tinky, çok teşekkürler yavrucaklar. Hadi siz de yerinize oturun, ders başlıyor.
Ya ne dersi ya ne dersi? Kanka ne yapacağız, ben çok korkuyorum.
Aha işte oradalar, beni görmeden gitmem lazım. Arkadaşlarım bunlardan nasıl kurtaracağım ya, nasıl kurtaracağım? Çok güçlüler bunlar, ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Çocuklar, ilk dersimiz matematik. Şimdi bir sınav yapalım sizinle. Sınavı geçemeyene bay bay.
Hayır ya hayır, ne yapmaya çalışıyor bu, ne sınavı bu?
Ha? Orada kim var?
Ha? Of neredeyse görüyordu beni.
Evet, ilk soru yedi kere sekiz.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazıp yardım edin bize.
Öğretmenim biz de sınava dahil miyiz?
Yok Tinky yok, bu üçü sınava dahil. Bir de o Arda gelsin, onu da sınav yapacağım.
yedi kere sekiz elli altı.
Rüzgar, sıra sende, dokuz kere dokuz.
Arkadaşlar lütfen Rüzgar'a yardım edin lütfen.
Ee, seksen bir öğretmenim.
Bravo, bildiniz, bildiler değil mi çocuklar? O zaman ödüllerini verelim bunlara he?
Ee, ödüle gerek yok öğretmenim, ne ödülü? Bizi bırakın gidelim yeter.
Ne
Ya bu. <laughs>
Yok yok, ödülünü vereceğim, o kadar da değil. Korkunç Baldi şımarık öğrencileri hiç sevmez.
Aa, yardım edin Arda, yardım et Arda.
Şu feneri kapatayım hemen. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Kurtaracağım sizi, kurtaracağım, merak etmeyin.
Vurma arkadaşıma, bırak.
Aa, görüyor musunuz saygısızı? Seni saygısız.
Aa, vurma vurma ya, vurma Arda.
Sen ne bakıyorsun lan? Tek gözlü seni.
<laughs> Tek gözlü dedi, çok komik çok.
Bundan sonra Baldi'ye saygısızlık yapacak mısınız he? Yapacak mısınız?
Sanmıyorum, yapamazlar.
İşte tamam, anahtarlar üzerinde ama nasıl kullanacağım, hiç otobüs kullanmadım. Aha işte çalıştı, yapacak bir şey yok, gidiyoruz. Geliyorum arkadaşlar, geliyorum, kurtaracağım hepinizi, kurtaracağım.
Bir daha dersimde şımaracak mısınız lan?
Yok öğretmenim, vallahi bir şey yapmayacağız, vallahi bir şey yapmayacağız, yeter ya.
Arkadaşlar çekilin kenara, geliyorum.
Oo, imdat!
Atlayın çabuk, atlayın.
Öğretmenim iyi misiniz? Ben sana şimdi göstereyim, gel buraya.
Yine yendiler beni yine.
Çarşamba koş koş, yakala şunları, yakala koş.
Gelin buraya gelin, ben size göstereceğim, gelin.
Oh be, kurtulduk, sonunda eve gelebildik.
Arda kanka adamsın lan, kurtardın hepimizi, kurtardın, hadi girelim içeriye.
Gelin arkadaşlar, gelin, geçin hadi geçin.
Arda çok sağ ol kanka, kurtardın hepimizi, kurtardın.
Vallahi sen adamın dibisin Arda.
Kurtaracağım tabii oğlum, ne yapacağım başka?
Nasıl aklıma geldi o ya?
YouTube'daki arkadaşlarımız sağ olsun, videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek oldular, ben de sizi kurtardım.
Arkadaşlar çok sağ olun, sizin sayenizde oldu.
O zaman bu korkunç Baldi'den intikam almak şart oldu.
Evet arkadaşlar, korkunç Baldi'den intikam almamızı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun, tamam mı? Bildirimleri de açın.
Bir de çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.